Değerli arkadaşlar, Ford Otosan olarak geleceğin ürün ve teknolojilerini müşterilerimize en iyi şekilde sunmak için bildiğiniz gibi uzun süredir çalışıyoruz. Mühendislik gücümüz ve Ar-Ge yetkinliklerimizle geliştirdiğimiz Türkiye'de üretilen araçlarımız Ford Otosan imzası ile Avrupa'nın ve ülkemizin uzun yıllardır en çok tercih edilen ticari modeli konumunda. Geçtiğimiz yıl Avrupa yollarına sunduğumuz etransit ve etransit Custom ile ticari araç segmentinde başlattığımız dönüşümü bugün yeni bir seviyeye taşımanın gururunu yaşıyoruz. Ford'un global lansmanını gerçekleştirdiğimiz yeni nesil Courier, Türkiye'nin ve Avrupa'nın en büyük Ar-Ge merkezlerinden biri olan Sancaktepe'de Dunton ve Köln'deki FordPro ekipleriyle yakın işbirliği içinde çalışan Ford Otosan tasarımcıları ve mühendisleri tarafından geliştirildi. Müşteri odaklı ürün geliştirme yaklaşımı ile geliştirdiğimiz yeni nesil Courier ile tasarım ve ürün geliştirme konusundaki kapsamlı bilgi ve uzmanlığımızı uluslararası arenaya taşımış olduk ve lider araç mühendisliği faaliyeti konumuna geldik. Yeni, tamamen elektrikli ve bağlantılı Courier aracımız üretimde olduğu kadar ürün geliştirme ve tasarımda da Ford Otosan olarak ne denli iddialı olduğumuzu ortaya koyacak. Yeni nesil araçlarımız ile Avrupa'da büyümemizi sürdürürken sunduğumuz teknolojilerle de geleceğin elektrikli bağlantılı dönüşümündeki çalışmalarımıza hız kesmeden devam edeceğiz. Global arenada ülkemizi ve Ford Otosan'ı başarıyla temsil etmemizi sağlayan ve aracın geliştirilmesinde emeği geçen tüm çalışma arkadaşlarıma da bir kez daha en içten teşekkürlerimi iletiyorum.